Bahçelievler Mahallesi Çoraklı Bağları Kümevler'deyiz.
yirmi senedir biz fatura yatırıyorum ben buraya. Niye bize hizmet gelmiyor yani?
on beş yirmi eve hizmet yok.
O yüzden yol istiyoruz yani. Bize geçici de olsa dahil bir yol.
Çorum'da sadece bu bölge kaldı.
Yolumuz yok, suyumuz yok, çöpler yok, altyapı yok.
Almıyorlar mı çöplerinizi?
Çöpler yok, yol yok ki nereden gelsin çöp?
Çöpleri zaten döktükleri yer burada.
Ağacık çöp.
E, vergisini veriyor musunuz siz, çöp vergisi falan?
Vergi veriyor, çevre temizliği vergisi veriyor.
Bu mahalle buraya kurulalı yirmi üç yirmi dört senedir ben buradayım. yirmi üç yirmi dört sene içinde belediyeden hiçbir şey alamadık.
Hizmet alamadınız.
Hizmet alamadık. Çöplerimiz, altyapımız, diğer her konuda hiçbir hizmet alamadık. yirmi üç yirmi dört sene oldu bu mahalle buraya kurulalı. He, şuraya gelelim, ışığımızı ödüyoruz, faturamızı ödüyoruz. Belediyeye ait her türlü şeylerimizi ödüyoruz ama biz hizmet alamadık.
Devlete vergimizi ödüyoruz, hak ettiğimiz hizmeti almak istiyoruz.
He, he, hak ettiğimiz hizmeti alamıyor.
Ne çöp konteynerimiz var ne şey.
He, biz yetkililerden bunu istiyoruz.
Bizim öncelikle yolumuz yok. Arazisi olanlar telin içine aldılar. Biz oradan geçemiyoruz. Ondan sonra sularımız iki yüz elli metreden aşağıdan şebekeden getiriyor. Kendi imkanımızı ne yandan getirdik. Ondan sonra bizim a, altyapımız yok.
İkide bir patlıyor. Bizim elektriğimiz, suyumuz, yolumuz. E, en önce de yolumuz.
Öncelik yol, yol.
Öncelik yolumuz. E, herkes bahçesini çeviriyor telle. Ben evime giremiyorum. Çocuğunun hanım gelmişler, araba yoldan çevirmiş. A- arkadaşım birisi, ismini vermek istemiyorum.
Olmuş. Burası benim bağım diyerek.
Burası benim bağım, buradan geçemezsin falan diye. Biz yetkililerimizden yolumuzu istiyor. Suyumuz, elektriğimiz var ama e, çöplerimiz de
Sıkıntılar.
Yeterli değil, yeterli.
alınmıyor e, yol olmadığından. Rezillik içindeyiz yani.
Bizim şu anda belirtmek istediğimiz bir başkasının arsasından geçiyoruz.
Kuyularımızı ona göre şey bilgilendirmenizi istiyoruz.
Rica ettik, iki taraftaki kapıyı söktürdük. Geçen sene cenaze oldu burada. Cenazeye ambulans gelmedi, cenaze arabası gelmedi. Bu kapıyı söktürdük, mecbur burada cenazeyi sırtımızda çıkarttık.
Gerçekten de cenaze kaldı da ne ambulans gelebiliyor.
Altyapı sorunumuz çok. Herkesin konsektif çukuru kokuyor pis pis yaz gelince buralarda. Çöpü buraya atmak zorunda kalıyor. İnternet, çocuklar hep mağdur kaldı bu sene. İnterneti cebimizden paramız yetmiyor. iki yüz üç yüz lira faturamız çıktı internete. Elektrik sorunu herkesin tek farz, iki farz. Gece oluyor, herkes ışığını yakınca birisi de fazla bir şey çalıştırsa elektrik düşüntüsü oluyor. Ya sorunumuz çok. Suyumuz aşağıda şebeke hattı geçiyor.
iki yüz elli metreden getiriyor.
Buraya, buraya tanzik vurmuyor. Yeri iki yüz elli metre.
iki yüz elli metre su döşedik.
Belediye bize borusunu vermedi.
Boru.
Belediye kazıp evimize getirmedi.
Şimdi şurayı şey.
Su parasını veriyor biz her şeyini. Elde imkanımızdan yirmi santim otuz santim kazdık. Birisi bir bel vursa bizim sularımız kesiliyor. Suyumuz patlıyor. Her suyun patlağını yaparken orada kaçak kayıp bedelini hepimiz ödüyoruz. Bunların sorunları çok büyük yani.
Çorum'un e, bu bölgede özellikle Bu yeni çimento fabrikası kaldırılacak. Çimento fabrikasının oradan, Nadık semtinden, buradaki içeridere bağlardan sınırlara kadar burada bir imar düzenlemesi zaten gerekiyor. Bunu biz daha önce dile getirdik, gene dile getireceğiz. Sizler bakın elektrik faturası, efendim su faturası
Her şey, her şey.
Üzerinde bir bakan ödüyoruz. Yani yirmi senedir ödüyoruz yani.
ödüyorsanız bu hizmetleri de almanız gerekiyor. İşte çöp video, çöp konteyneriniz olmadığı için çöpleri buraya döküyorsunuz.
Evet.
Doğru mu?
Bir de şu tuvalet
Doğru.
Kaybı bir de kaybetmeye
lam
Evet.
zamanı.
Lagar eksikliği var.
çekelim.
Çekeceğiz.
Tuvalet lağımlarımız dışarı çıkamıyor kokudan. Çok perişan durumdayız.
Lagar da yok.
Lahar, lahar yok.
Zarar yok.
Öncelikle bizim yol sorunumuz yok. Yol hiç yok.
Yol olmayınca bunlar olmuyor diyorsun.
Yol olmayınca da bu hizmetler olmuyor.
Yol olmayınca itfaiye, bir yangın olsa itfaiye gelemez. Bir ambulans gelse bir hastamız oluyor, ambulans yolda, yol yok, bulamıyor.
Bahçelievler Mahallesi Çoraklı Bağları Kümevler'deyiz. Evet. Buradaki halkımızın az önce sorunlarını dinledik. Bu sorunları gerekli yetkili mercilere bildireceğime Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak söz veriyorum. Evet, bugün de Çoraklık Kümeevler'deyiz. Bu yirmi senedir burada yolla alakalı bazı sorunları var. Biz bu sorunları dinlemek için geldik. Siz sorunlarınızı anlatın. Bu sorunları ben gerekli yetkililere bildireceğime şimdiden söz veriyorum.